Tüm hastalıklara karşı tarçın. Tarçın dünya çapından bilinen eski baharatlardan biridir. Tarçın baharatı, ağacının dal ve gövde kabuklarının sıyrıldıktan sonra kalan iç kabuğunun kurutulmasıyla elde edilir. Tarçın diğer baharatların yanında, kendine özgü sağlık açısından önemli maddeler içermektedir. Pek çok medeniyet tarafından doğal ilaç olarak kullanılan tarçın genelde çay olarak içilerek ve toz haline getirildikten sonra yiyeceklerin üzerinde serpilerek tüketilir. İnsan sağlığına katkıları açısında oldukça etkili bir gıda olan tarçının faydalarına göz atalım. İşte tarçının faydaları. Kolesterolü düşürücü etkisi vardır. Sadece yarım çay kaşığı tüketildiği takdirde kandaki kötü kolesterol oluşmasını engeller, kan şekerini düşürür ve diyabetik tedavide kullanılan bir ilaç özelliği taşır. Tarçın insülinin daha etkin olmasını sağlar ve kalp krizi riskinin azalmasına yardımcı olur. Tarçın, kalp damar sistemine oldukça faydalı olduğu için kalp hastalıklarına karşı etkili bir gıdadır. Tarçında bulunan kalsiyum ve lif, kalp hastalıklarına karşı koruma sağlıyor. Yüksek tansiyonu olanların tansiyon seviyesini dengede tutmaya yarar. Kanserle savaşır. Kana olan faydasından sonra vücuttaki kanserli hücrelerin bölünmesini azaltır. Kolon ve lenfi kanserine karşı oldukça etkilidir. Tarçın vücutta olan faydasını ağız ve diş sağlığında da göstermektedir. Diş ağrısı ve ağız kokusuna karşı etkili bir silahtır. Bir tutam alıp ağızda çiğnedikten sonra etkisini gösterir. Tarçın ayrıca grip için etkili bir ev ilacıdır. Bir çay kaşığı bal ve tarçını, çay karıştırıp içmek oldukça faydalı olacaktır. Öksürüğe, soğuk algınlığına ve sinüzite iyi gelir.
Hafıza kuvvetlendirici, uyku açıcı ve konsantrasyonu arttırıcı etkisi vardır. Enfeksiyonlara iyi gelir. Antiparazit ve antiseptik özellikleri olduğu için yaraların çabuk iyileşmesi için katkıda bulunur. Kadın sağlığı için oldukça faydalıdır. Özellikle adet kramplarını hafifletir. Yeni doğum yapmış anneler için önemli bir süt kaynağıdır. Tarçın, anne sütünde artış sağlar. Pek çok yiyeceğe baharat olarak kullanıldığında, hazmı kolaylaştırıcı etkisi görülür. Sindirimi kolaylaştırıcı etkisi vardır. Karın ağrılarının ve mide yanmalarının olmasını engeller. İdrar yolları enfeksiyonlarına iyi gelir, idrar sökücüdür. Zararlı toksinleri vücuttan atılmasını sağlar. Yiyeceklere eklediği zaman, gıdalarda bakteri oluşumunu engeller. Baş ağrısı ve migrene karşı etkilidir. Migren ataklarını azaltır. Tarçın kanı temizlediği için, yüzde oluşan siyah noktalara ve sivilcelere karşı etkilidir. Limonla tarçın tozu karıştırılıp macun hale getirildikten sonra yüze maske yapılır. Kasları gevşetir, vücudu rahatlatır. Romatizma gibi eklem ağrılarına karşı etkilidir. Yaşanan sancıları dindirir. Tarçın bağışıklığı sağlamak ve vücut dengesini sağlamak için önemli bir baharattır. Tarçını günlük yaşantınızda çayınıza, kahvenize, meyvelerinize ve tatlılarınız üzerine ekleyip tüketebilirsiniz. Yalnız her şeyin fazlası zarar olduğu gibi tarçında fazla kullanılması tehlikeli olabilir. Ayrıca hamilelik sürecisinde fazla kullanılmaması şeklinde anne adayları uyarılır.